Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte karamel dolgulu muffinler hazırlıyoruz. Kekimizin ilk önce karamel sosuyla başlıyoruz. Bir su bardağı toz şekeri pembeleşene kadar ocakta eritiyoruz. Şekerimiz eridi arkadaşlar. Şimdi içerisine tereyağını ekliyoruz. Tereyağı güzelce eriyene kadar karıştırıyoruz. Ve içerisine bir su bardağı krema ekliyoruz. İlk önce topaklanmaya başlayacaktır. Sakın korkmayın. Biraz kaynadıktan sonra kendini bırakacaktır. Ve karamel sosumuz hazır arkadaşlar. Şimdi karamel sosumuzu soğumaya bırakıyoruz. Kek harcımız hazır olana kadar karamelimiz soğuyacak. Karamel sosumuzu soğutmaya bıraktık arkadaşlar. Şimdi kek harcımıza geçelim. iki adet yumurtamızı çırpma kabımıza alıyoruz. Üzerine toz şeker ekliyoruz. Ve köpük köpük olana kadar çırpmaya devam ediyoruz. Yumurtamız köpürdü arkadaşlar. Şimdi diğer malzemelerini ekliyoruz. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, dört yemek kaşığı hindistan cevizi, bir paket şekerli vanilin. Güzelce karıştırıyoruz bunları. İçerisine bir buçuk su bardağı un ekliyoruz. Unumuzun yarısını ekleyip içerisine hamur kabartma tozumuzu ekliyoruz. Şimdi kalan kısmını ekliyoruz unumuzun. Kek harcımız hazır arkadaşlar.
Şimdi muffin kalıplarımıza döküyoruz. Bunları yarısına kadar doldurup ortasına karamel sosumuzu ekleyeceğiz. Kek harcımızı paylaştırdık arkadaşlar. Yarıya kadar doldurduk. Şimdi üzerlerine birer yemek kaşığı karamel sos ekliyoruz. Karamelleri paylaştırdıktan sonra üzerlerine kalan kek harcını ekliyoruz. Hamurumuzu güzelce yayıyoruz ki alttan karamel sos çıkmasın diye. Kekimiz pişmeye hazır arkadaşlar. Şimdi iki yüz derece alt üst fanlı fırında otuz beş dakika pişmeye bırakıyoruz. Piştikten sonra görüşmek üzere. Muffinlerimiz pişiyor arkadaşlar. Birazdan sunuma geçelim. Muffinlerimiz hazır arkadaşlar. Deneyen herkese afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.